Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ağustos iki bin yirmi bir Gaziantep Namaz Vakit programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Gaziantep namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Burada Gaziantep hakkında bazı bilgilere erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Ağustos iki bin yirmi bir Gaziantep namaz vakit programı bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerine ekranda gözüküyor ve takip edebilirsiniz. bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar ki tüm süreci videomuzu durdurup detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.